Canva nasıl kullanılır? Ücretsiz Canva kursumuzun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüm içerisinde Canva ile örnek tasarımlar hazırlayacağız. İlk olarak bu dersimizde bir Instagram gönderisi hazırlayalım. Evet, yeni bir tasarım oluşturun diyoruz buradan ve Instagram gönderisi bin seksene bin seksen bir dosya oluşturuyoruz. Tabii yeni bir sayfa geliyor karşımıza. Yan tarafta da örnek şablonlar var. Bu şablonları özelleştirmeyi de ayrı bir ders olarak işleyeceğiz. Ancak biz şu anda beyaz boş bir sayfa üzerinden bir tasarım gerçekleştirelim. Benim aklımda bir tasarım var. İndirim tasarımı hazırlayacağız. Üst kısımda ve alt kısımda çerçevelerin olduğu, ortasında indirimin başladığını belirten bir yazının olduğu bir tasarım gerçekleştireceğiz. İlk olarak çerçevelerimizi ekleyelim. Çerçevelerimizi nereden ekliyorduk? Sol tarafta bileşenler kısmından çerçeveye de basabilirsiniz. Buradan çerçevelerin tümünü gör diyerekten çerçevelere erişebiliriz. Nasıl bir çerçeve ekleyelim? Şu tip olabilir. Ya da e, hatta şöyle yapalım. Bence buraya biz kağıt yazalım. Evet, bu çerçevelerden alt kısım için mesela şunu kullanabiliriz bence. Evet, bunu alt kısımda kullanalım. Şu şekilde. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şöyle. Bunu alt kısımda kullanalım. Bir tane kopyasını oluşturuyorum. Bu şekilde de çoğaltabiliriz. Çoğalttım. Bunu da tam tersi yüz seksen derece döndürüyorum. Kaydı son anda şöyle yüz seksen derece döndürüyorum ve bunu da yukarıya alıyorum. Evet, burada bir fotoğrafımız olacak geçişli bir şekilde. Arka plan rengimizi değiştirelim öncelikle. Böyle bir e, kobalt mavisi. Bence güzel bir ton şu anda. Şurada birazcık daha çerçevemizi genişletelim. Şimdi bir fotoğraf ekleyelim buraya. Fotoğraf olarak da bir e, alışveriş fotoğrafı ekleyelim. Çerçeveler değil, şuradan fotoğraflar kısmından. Birazcık modelin uzak olduğu görsel daha çok işimize yarayacaktır. Mesela bence e, şu tasarımı deneyelim bir. Bence bunu bir deneyelim. Şöyle fotoğrafımızı. Evet, bunu ilk olarak alt kısma yerleştiriyoruz ve burada bu görselin en alt kısmını şu şekilde kullanıyoruz. Tekrardan bu fotoğraftan bir tane daha ekliyorum ve bunu da öncelikle şu şekilde yine büyütelim. Şöyle. Evet. Bunu da üst kısma ekliyorum. Ters oldu. Hemen şu şekilde bir döndürme işlemi yapıyorum. Evet. Bunu da şöyle aşağıya indiriyorum. Şöyle. Evet. Böyle bir tasarım. Birazcık daha bence sola da çekebiliriz. Şöyle birazcık büyütelim az bir şey. Evet.
Böyle görmüş olduğunuz gibi bir görsel oluşturduk. Hemen altına bir metin ekleyelim. Metnimizi şablonlardan gidelim. İndirim şablonları üzerinden ee, şöyle bir şey bence olabilir. Burada indirim yazalım. Birazcık büyütelim şöyle buraya gelecek şekilde. İndirim yazdık. Grubu çöz diyorum. Arkadakileri de şimdi tekrardan şöyle, hatta bize üç taneye de gerek yok bence. Şunu buraya alalım. Bunu da indirim yazalım. Evet. Bunu arkaya gönderiyorum. Şunun şöyle biraz daha küçük yapalım bunu. Bu şekilde olabilir. Hemen altına da bir metin daha ekleyelim. Şöyle bir metin kutusu ekle diyelim ve yüzde elli, yüzde elliye varan, yüzde elliye varan indirimler başladı diyelim. Evet, hemen bu fontumuzu e, Poppins yapalım. Fontumuzun boyutunu tabii ki de şöyle küçültelim. Görmüş olduğunuz gibi fontumuzu küçülttük. Bunu da buraya alalım. Bunu da biraz küçültelim. Şöyle yukarıya aldım. Bunu da yukarıya aldım. Şu yüz elliye varan indirimler başladı yazısını da böyle en alta aldım. Evet, bu şekilde bir tasarım çalıştık. Burada amacımız daha önce göstermiş olduğumuz çerçevelerin kullanımıydı. Çerçevelerin pozisyonları nasıl değiştirildiğini gördük. Buradaki model fotoğrafı daha uzun olabilirdi. Şu anda ona çok takılmıyorum. Ee, alt kısımda yine çerçevemizi ekledik. Çerçevemizin alt kısmında fotoğrafımızın altını, üst kısmında da fotoğrafımızın üst kısmını kullandık. Burada hazır olan bir e, şablonu ekleyerek indirim yazısını yazdık. Grubu çözerek buradaki yazılarda üç tane olurken bizim tasarımımız için iki tane yeterli olduğunu düşünerekten bu şekilde bir şey yaptık. Altına da yüzde elliye varan indirimler başladı şeklinde bir yazı yazdık. Markamızın logosunu da ekleyebiliriz. Buraya logo yazalım. Evet, mesela şu logoyu kullanalım. Bunu markamızın logosu kabul edersek şöyle küçültüp bu logoyu da şöyle köşeye yerleştirebiliriz. Biraz daha küçültelim. Evet, indirimlerin başladığını belirten bu şekilde çok kolay bir şekilde, çok pratik bir şekilde Instagram'da bir gönderi hazırladık. Farklı bir gönderi daha hazırlayalım. Yeni bir sayfa ekleyelim. İkinci sayfamızı temizledim ve burada yeni bir tasarım yapacağız. Tasarımda amacımız şirketimizin mutlu bir fotoğrafını bu şekilde paylaşıp altına da belli başlı açıklamalar yapmak, şekilleri ve çerçeveleri yine kullanmak istiyoruz. Öncelikli olarak yine çerçeveler üzerine ilerleyelim. Fotoğrafımızı yerleştireceğimiz çerçeveyi seçelim. Bu şekilde çerçevemizi aldık ve görselimizi ekledik.
Tam ortasına değil, biraz daha bilerekten banner gibi üst alana bunu taşıyorum. Hatta şöylesi daha güzel. Ardından bir ekip fotoğrafı. Ben az önce bir tane buldum Canva içerisinden. Böyle bir fotoğrafı aldım ve bunu çerçevem içerisine yerleştirdim. Çerçevemin altında şöyle biraz da yüz hatlarını, hatta bence eller de güzel çıkmış bu fotoğrafta. Böyle bir görüntü kullanabiliriz. Bunun altına da şimdi yeni bir ton ekleyelim. Mesela beyaz da kalabilir aslında ya da beyaz kalsın. Yeni bir şekil ekleyerek şuraya mesela markamızla ilgili bir slogan yazabiliriz bu şeklin üstüne. Hemen buraya da yeni bir metin ekleyelim. Hazır metin şablonlarından yine ilerleyelim. Mesela bunu ekleyelim. Thank you diyor. Teşekkür ederiz diyelim biz de. Teşekkür, teşekkür ederiz. Evet, şimdi buradan grubu çöz diyorum. Çünkü alttaki thank you'nun u'suna ihtiyacımız yok. Şöyle şunu silelim. Fontu da küçültelim. Küçültelim, küçültelim. Şöyle on sekiz yaptım şu anda. Bir tane enter atalım. Noktamızı koyalım. Şu tasarımı da buraya alalım. Biraz daha büyütebiliriz. Evet, teşekkür ederiz şeklinde bir yazı yaptık buraya. Hemen yeni bir metin de ekleyelim. Burası ana bir başlık olsun. Yine hazır metin şablonlarını da kullanabiliriz. Bu şekilde bir başlık bizim için yeterli olacaktır. Buraya sayenizde, sayenizde milyonlara eriştik. Eriştik. Evet, font Türkçe karakteri desteklemiyor. Hemen buradan yine Papis fontunu seçebiliriz. Bold yapalım bunu da. Şöyle biraz küçültelim. Sayenizde milyonlara eriştik şeklinde başlığı kullanalım. Alt kısmı kullanmayalım. Şimdilik bunu da siliyorum. Grubu çözledim ve alt başlığı sildim. Bunu da şöyle büyüttüm ve buraya yerleştirdim. Şimdi şirketimizin sosyal medyalarını ekleyelim. Dilersek bunu alta yayıp sosyal medyaları üste ekleyebiliriz. Ben şu anda alt kısmı kullanmak istiyorum, sosyal medya ikonları için. Hemen bileşenler kısmından buraya Instagram yazdım. Instagram yazıp görseller kısmına geldim. Buradan e, bu tasarım için ben bunu uygun görüyorum. Bunu aldım ve ekledim. Şu şekilde köşeye koyacağız bunları sırasıyla. Şimdi bakacağım bu tasarıma sahip bir koleksiyon var mı? Varsa benzer tasarımları kullanmak istiyorum. Benzer ikonları. Buna tıkladıktan sonra yukarıdaki bilgi kısmına tıklıyorum ve buna benzer daha fazla gösteri tıkladığım takdirde bakın mesela Facebook'u da bu şekilde alabiliriz. Yine benzer bir şekilde bunların boyutlandırmasını birazdan yapacağız. Instagram, Facebook ve YouTube olsun şimdilik. Bunlar bizim şirketimizin sosyal medya hesapları olsun. Şimdi bunları bir boyutlandıralım. Bu boyu da şöyle köşesinde yerleştirip Küçülterek, evet, hemen yan tarafa aldım. Sonra bunu da köşesine göre eşitledim ve bunu da küçülterek bu şekilde boyutlarını da eşitledim. Daha da küçük bir şekilde bunları da şuraya, şu metnin bittiği yere hemen bir cetvel ekleyelim. Nasıl cetvel ekliyorduk? Dosya, ayarlar, cetvel ve kılavuzları göster dedim. Sağ, sol taraftan çektim bunu ve buraya yerleştirdim. Ve bunları da bu şekilde buraya yapıştırdım. Kendileri arasındaki boşluğu ayarlamak istiyorum. Mesela aralarındaki mesafeyi burada şu an eşitleyebilirim manuel ama diyelim ki bunu hatırlamıyorum. Nasıl yapıyorduk? Hemen bu üçünü seçiyorduk. Konumlandır kısmından bunların birbirine olan hizasını şu şekilde otomatik bir şekilde hizalayabiliyorduk ve bunlar da bu şekilde eşit oldu. Evet, sizin de gördüğünüz gibi burada büyük bir boşluğumuz oldu. Buraya da bir bileşen ekleyelim. Ne ekleyebiliriz? Oraya yine bir daire diyelim. Görseller diyelim. Mesela buradaki dairelerden bir şey ekleyebiliriz. Tasarımımıza uygun bir bileşen örnek veriyorum. Mesela şunu ekleyebiliriz. Evet, bu gayet güzel olabilir. Bu şekilde ben bunu büyütüyorum. En arkaya gönderiyorum. Şöyle ve şöyle dairenin sadece bir kısmını kullanarak diğer kısmını tasarımın dışında bırakarak ekliyorum. Bunun aynısını kopyalıyorum, yapıştırıyorum ve bu sefer de yine en arkaya göndererek bir köşeye de şuraya yapıyorum ki biraz daha uyum içerisinde olabilir. Şuranın altına yok, şöyle tepeye şu şekilde bunu da bir leke gibi bırakıyorum oraya. Bunu biraz daha çekebiliriz. Aşağıya da indirebiliriz. Instagram, Facebook, TikTok logolarımızı da şöyle biraz daha şunun yeni konumuna göre ayarlayabiliriz. Evet değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki tane Instagram gönderisi oluşturduk. Daha da detaylandırılabilir, daha da farklı çalışmalar yapılabilir. Benim amacım size daha önce aktarmış olduğumuz teknikleri göstermek. Yukarıda böyle bir indirim çalışması gerçekleştirdik. Altta da böyle bir şirketimize post olarak paylaşabileceğimiz bir gönderi hazırladık. Neleri hatırladık tekrardan bir anlatayım. Bir tane çerçeve ekledik. Çerçeve içerisinde fotoğrafımızı ekledik. Bir şekil ekleyip şekil üstüne hazır bir metin ekledik. Metnimizin boyutunu ayarlayarak bu şekilde konumlandırdık. Buraya bir başlık attık. Başlığın yan tarafına bu şekilde görmüş olduğunuz gibi iki tane daire görseli attık ve altına da ikonlarımızı attık. Dilersek bunun en dışına bir çerçeve de çizebiliriz. Hatta onu da yapalım bence. Şöyle e, bileşenler kısmından şekillere geliyorum. Evet, yeni bir kare ekledim. Bunu şu şekilde bir konumlandırıyorum. Şöyle bir konumlandırıyorum. Evet. Bunun içerisinin boş olmasını istiyorum. Rengi boş olsun ama dışında da kenarlık olsun istiyorum. Ve bu şekilde de bir kenarlık ekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir kenarlık da eklemiş olduk. Alttan da biraz kısalım. Evet.
Bu şekilde mesela bir kenarlık da eklemiş olduk. Hatta bu kenarlığın devamı bu yukarıdaki resmin üstüne gitmesin. Sadece bu alt kısımda gitsin istiyorum. O zaman ne yapıyorum? Bu kenarlığı arkaya katmanını konumlandırarak şu şekilde şuradan konumlandır kısmından katmanlara geleyim daha iyi anlamanız için. Bu fotoğrafı altına alıyorum bu kenarlığı. Evet, görmüş olduğunuz gibi kenarlığım buradan geliyor ve bu fotoğrafın altında görünmüyor. Bu sayede de böyle bir çizgi de çekmiş olduk tasarımımıza. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde de kaydırmalı post Instagram'da nasıl oluşturulur ona bir göz atalım.